Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rubik zeka küpü aldım. Gerçekten çok güzel. Bundan kuzenime de aldım. Şimdi kuzenimi çağıracağım. İbrahim Yavuz! İbrahim Yavuz! Arkadaşlar gelmiyor. Bir dakika, ben bir yanına gidip geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ya da ben çağırmayı tekrar deneyeyim. İbrahim Yavuz! Gel! Evet arkadaşlar, duydunuz şu an sesini. Zeka küpünü getirir misin?
Getireceğim.
Arkadaşlar onun küpü de bununkiyle aynı ama video neyse. Neyse ya, onu ayarlarız.
Geldim.
Tamam, getirdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bu da böyle bir küp. Aynı zaten, bir farkı yok. Annem öyle aldı. 4x4'ü de vardı ama biz daha 3x3'ünü <laughs> öğrenemedik. Babamla 2x2'den başlayalım dedik ama ben bunu seçtim. Rubik küpü daha çok sevdiğim için. Ben magnetik istiyordum. Magnetik almak istedim ama yokmuş. Abi şaka gibi. İbrahim şu senindi. Al götürebilirsin.
Yusuf, ben sana güzel bir silah yapayım.
Hayır hayır.
Niye?
Arkadaşlar biz şu an oyun oynuyorduk da. İbrahim git. Arkadaşlar İbrahim Yavuz birazcık canını sıktıysa çok özür dilerim. İbrahim Yavuz gider misin?
Gideceğim ya.
Heh, evet oldu da ben zeka küpünü dayadım abi. Arkadaşlar ben size stickerlı olan zeka küpünü göstermiş miydim? Bir dakika. Tekrardan getireceğim onu. Geldim arkadaşlar. Bu da şöyle bir küptü. Aa, ne oluyor? Telefon düştü. Bakın bu da şöyle bir küp. Uzaktan küçük gözükebilir ama normalde benim tam elime oturuyor. Bunun boyutunda falan ya. Bakın eşit. Ve sanırım bu aynı seri. Bakın burada şöyle bir logo var. Burada da aynı logo var. Buradan Çince bilenler lütfen burada ne yazdığını okusun ya. Adamlar küfür mü ediyor, ne yazıyorsa artık bana söyleyin.
Neyse arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenirsiniz de 1 milyon, 1 milyon ya da 100 bin plaketini alma hayalim gerçekleşir. Neyse bu videoda burada bitsin artık. Bugünlük böyle bir şey tanıtmak istedim. Bay bay.